Merhabalar arkadaşlar, tekrardan kanala hoş geldiniz. Bugün Kontrolmatik hissesini bir inceleyeceğiz. Epeydir bakmıyorduk kendisine, ee, soran eden de bayağı kişi oluyor. Önce yine şunu söyleyerek geçeyim. Ee, YouTube üzerinden paylaşımlar biraz daha yavaş geliyor, farkındayım. Biraz daha az sayıda geliyor. Ee, ama Twitter üzerinden düzenli paylaşımlar yapıyoruz. Ee, Şu anda bir takip listemiz var. Kendi elimizde, kendi belirlediğimiz, e, hisselerini teker teker açıkladığımız ettiğimiz ve bir ayını doldurdu arkadaşlar liste. E, tam da borsanın artık yedi bin dokuz yüz seviyelerinden, e, yükseleceği zamanı denk getirdik. Gerçekten endeks üstü bir getiri elde etmiş olduk. E, teker teker hepsinin haftalık performanslarını, e, yorumluyoruz ve borsa üzerindeki e, hareketleri de aynı şekilde yorumluyoruz. Benim spam arkadan <laughs> ufak miyavlamalar yapabilir. Akşam akşam ben ekran başında konuştuğum için yine çıldırmaya başladı benimle ilgilensene diye. Şimdi biz tabii ki hissemize bakacağız. E, Kontrolmatik yine hareketli bir büyüme hissesi arkadaşlar. Yakın zamanda borsaya arzı olup, yani görece yakın bir zamanda devamında çok agresif, e, yukarı hareketler yapmış etmiş bir hissemiz. Bakın arzı burada sonuçta iki bin yirmi senesine denk geliyor. E, ve buradan artık zaman içerisinde bölünerek ederek, e, aynı şekilde ciddi bir yükseliş sağladı kendisi. Şirket yapılarına, e, finansallarına baktığımızda, bilançolarına baktığımızda da, e, aslında dikkate değer şeyler görüyoruz. Gerçekten kötü finansal yapısı olan, e, veya çok durağan, çok stabil olan şirketlerden birisi olmadığını rahatlıkla söyleyebiliriz. E, ciddi artışlar, ciddi marjlar var yani. Aynı şekilde bildiğim kadarıyla, e, ciddi bir yüzdeyle de yurt dışına çalışıyorlar. İhracat, e, bölümü de var yani işin. Tabii ki daha detaylı bir şekilde bilanço analizi yapılabilir. Bizimkisi tamamen hani tekniğe, e, destek köstek olacak bir durum var mı hani diye baktığımız kısa bir özet halinde. Şimdi hissenin, e, buradaki kısa dönem içerisindeki şurada iki bin yirmi ikinin son döneminden beri gelen hareketlerini aslında birazcık eğilmek, incelemek gerekiyor. Burada çizdiğimiz Fibonacci'ler bir tanesi daha nispeten hani orta uzun vade gibisi, öteki ise daha kısa vadeli, e, takip edebileceğimiz bir Fibonacci.
Şimdi burada yaptığı hareketleri bir inceleyeceğiz. Yani özellikle şu dönemde biz zaten büyüme hisselerinde birazcık geri çekilme gördük. Yani e, revaçta olan hisseler vardı. Örnek veriyorum, e, enerji hisseleri vardı yine aynı şekilde. Sasa ve Hektaş yine bizim çok bildiğimiz, çok söylediğimiz şeylerdi. Tam da şu hareketliliği e, Kontrolmatik'in de yaptığı dönemden beri ciddi bir düşüş trendi içerisindeler biliyorsunuz ki. E, bizim de yakından takip ettiğimiz, yakından incelediğimiz hisseler Sasa ve Hektaş biliyorsunuz. Bugün hatta bir videosu da yüklenecek onun da güncel. Ve ikisi de bizim şu anda o Twitter'daki listemiz içerisinde yerini koruyor. Ee, bir yeri var oradaki hisselerin arasında. Şimdi Kontrolmatik'in ama daha olumlu olan tarafı onlar gibi iki senelik bir e, düşen trende daha ciddi bir e, sancılı döneme girmemiş olması ve devamında e, burada tabii ki bir düşüş var ama e, hatta yarı yarıya bir düşüş var. Tabii ki gayet ciddi ama yüzde seksen boyutunda değil bu düşüş. Örnek veriyorum Hektaş'taki gibi. yüzde yetmiş beş değil Sasa'daki gibi. Ve hala daha onlar daha toparlama evresine gelmeye çalışıyorlar. Ama Kontrolmatik buradaki kısa süre içerisinde, şu dönem içerisinde bunu toplayıp tekrardan all, yani all time high, A T H dediğimiz e, en yüksek noktasını tekrar kırmıştı. Burası bir nevi zaten çanağımsı bir yapıda e, çizerek gitmişti. Ve ardından da burada e, arkadaşlar aşağı yukarı üç yüz elli T L civarında bir zirve yaparak devamında buradan düşmüş. Şu anda iki yüz altmış liraya kadar gelmiş. Yani buradaki Fibonacci aslında gayet kıymetli. Bence e, çalışması da kötü değil. Şöyle bir baktığınızda hissenin ben tekniğe uygun hareketler yaptığını düşünüyorum. E, ama böyle aşırı kapsamlı bir hareketten ziyade biraz daha dinlenir bir hareket e, dönemine girmiş gibi görünüyor şu anda ben baktığımda. E, yine aynı şekilde bizim burada destek olarak sayabileceğimiz seviyeler var. Yani şunu şuradan alarak eğri bir trend içerisinde bakın şöyle inceleyecek olur isek mesela buradaki hareketliliğin gerçekten ne zaman zedelenebileceğini anlamış oluruz diye düşünüyorum. Bu seviyede de şimdi düşüş bu noktadan olmuş olsa, düşse mesela hissemiz, bizim burada yine iki yüz on dokuz nokta yedi, kabaca iki yüz yirmi diyelim hadi. Bu noktadaki yatay desteğimiz mesela Kontrolmatik için ben gerçekten önem arz ettiğini, önemli bir nokta olduğunu düşünüyorum arkadaşlar.
E, direnç olarak baktığınızda ise hani devamında bu noktalarda daha kısa destekler de var. Söyleyeceğiz hepsini, merak etmeyin. Şu an daha kapsamlı olanlarını söylüyorum sadece. Direnç olarak baktığımızda da bizim için e, yeni zirvelerin önünde olan, yeni zirveler için engel konumundaki yer buradaki üç yüz on sekiz bölgesi, işte ne bileyim üç yüz yirmi sekizdeki bu Fibo dememi bekleyebilirsiniz ama hayır. Ben yeni e, bir zirvenin yapılmasının önündeki engelin iki yüz doksan bir nokta elli, yani buradaki iki yüz dört yüz on dört Fibonacci noktamız olduğunu düşünmekteyim. Niye diyeceksiniz? Hemen açıklayalım. Şimdi bakın burası e, gayet uyulmuş bir bölge. Yani bir, iki, üç, dört, bakın dört defa sadece yükseliş direnç bazlı. Burası beş, burası altı. Hadi burada birazcık e, hainlik var ama yedi diyelim. Şurada biraz sapma var çünkü. Aynı şekilde burada sekiz, dokuz diye say yani. Şimdi burası gerçekten kuvvetli bir şekilde direnç olarak çalışmış bir bölge. Yani buranın üzerine ikna edici bir yükseliş yaşanması halinde ki zaten buradaki e, range, yani bizim hareket alanımız neymiş? iki yüz doksan hareket alanı, alt tarafına baktığında da iki yüz elli kabaca. Yani bu aralık içerisinde yapmış şu hareketleri bakın. Onu yapıp yapıp ondan sonra bu defa altına gitmiş. Altına basmış. Ta burada bir iki yüz yetmiş iki Fibo'ya kadar gitmiş. Ve oradan tekrar yukarıya doğru hareket ederek şu anda bulunduğu seviyelere geliyor hissemiz. Ee, o yüzden bizim şu anda direnç olarak addetmemiz gereken nokta, daha katı olan nokta buradaki iki yüz doksan bir buçuk noktası arkadaşlar. Bunun ben önemli olduğunu düşünmekteyim. Buranın kırılması etmesi halinde tabii ki üç yüz on sekiz yirmi beş ve üç yüz yirmi sekiz yetmiş beş bizim sıralı olan dirençlerimiz ama mesela üstünde yeni artık buradaki Fibonacci hedefleri gözlenebilir. Veya trend içerisinde şöyle yeni tekrardan daha da kısa vadeli bir Fibonacci çizerek bakalım uyuyor mu? Yani bir yere kadar uyuyor diyelim hadi. Bakın burası da aslında iki yüz doksan bire bir iki yüz yetmiş iki çekti. Yani görüyor musunuz? Aslında demek ki uyumu bunun da fena değil. Ve aynı şekilde dediğimiz şeyi direnç olarak buranın çalışma ihtimalinin kuvvetli olduğunu destekleyen bir durum var aslında burada da. Şöyle bir baktığımızda üç yüz yedi mesela ara direnç, ara direnç olarak yine aynı şekilde buradan dönüş olup yani mesela ne olabilir? Olumlu bir senaryo çizecek olsak işte hisse tekrar şöyle bir küçük iniş yaptı. Ondan sonra kırılım gerçekleşti. doksan birden direkt mesela reddi yemeyip de hani şöyle gün içerisinde bir red yiyip üç yüz yediye gidip ondan sonra daha kapsamlı tekrar yani bu noktalara dönebilir. Böyle bir ihtimal var. Yani buralar dediğim gibi özellikle iki yüz doksan bir buçuk, iki yüz doksan bir bölgesi önem arz eden bir bölge olacak arkadaşlar. üç yüz yedi ara direnç konumunda olacak. Ee, Buradaki üç yüz otuz bölgesi ardından bizim önümüzdeki bir sonraki direnç olacak. Üstünde, yani dediğim gibi iki yüz doksan bir buçuk bölgesinin üstünde yeni, e, zirveler ne olabilir? Yeni yükseliş dalgaları ne olabilir diye bakılabilir. Yani şöyle bir baktığımda mesela dört yüz yirmi noktası güzel bir aday. dört yüz kırk yedi bakın birebir tam iki Fibo'da denk gelmiş. dört yüz seksen üç yine aynı şekilde. Yani bu güzel bir, e, Fibonacci oldu açıkçası iki taraftan da. Yine bizim alışkın olduğumuz uzun, orta, kısa vade üç farklı Fibo çizip bakardık biliyorsunuz. Bu da fena değil yani uyumu olarak baktığımızda. Şimdi destek bazında baktığımızda da iki yüz kırk iki şu anda bizim birinci destek noktamız, kırk dört kırk iki arası. Ee, ama bu da, buraya tekrar gitmesi halinde belki uymama ihtimali var. Yani yine aynı şekilde iki defa burayı daha önce çalıştırdığı için hani daha altına bu trende veya şöyle ufak bir sapmayla hani, e, biraz da endeks düzeltmesi olması halinde iki yüz on yedi noktalarına mesela bir düzeltme olma ihtimali var. iki yüz yedi noktası yine aynı şekilde güzel bir destek noktası ve hatta ve hatta bir tık daha artırayım buradaki fikrimi. Yani iki yüz yedinin altında birazcık sıkıntı olur gibi geliyor bana. E, hissenin mevcut yapısı içerisinde buranın altına kırması biraz sıkıntılı olabilir. E, sıralı destekler dediğim gibi iki yüz yedi, buradaki iki yüz on yedi, iki yüz kırk iki tabii ki ilk desteğimiz ama yani buralardan bir endeks düzeltmesi olmaya etmeye başlarsa, e, birazcık sıkıntı çekebilir. Belki tek umudu, yani tek umudu demeyelim tabii ki ama en büyük umudu diyelim. E, Sasa ve Hektaş'ın özellikle geçen hafta hareket yapmış olmasıydı, hareket etmiş olmasıydı. Yani bu hisseler büyüme hisseleri diye bizim grup olarak, e, belirlediğimiz hisseler arkadaşlar, e, nasıl tam olarak ifade edelim? Ciddi bir düşen trend içerisindeler ve hani özellikle bu bilanço tarihleri de yaklaştığı için, e, bir nevi bahane edebilirler bunu bir trend değişimi için. Yani endeks düşerken onlar yükselebilir. Bu belki de kontrolmatiğe de, e, dahil olabileceği bir zümreden dolayı faydalı olabilir. Yani ihtimaller üzerinden konuşuyoruz tabii ki burada. Çok fazla olabilir, edebilir dedin diye söyleyebilirsiniz. O yüzden biraz daha net bir şekilde buradaki destek direnç yerlerini son bir defa tekrar ediyorum. Aklınızda asıl kalması gereken yer kalsın yani son olarak. iki yüz kırk iki bizim birincil desteğimiz arkadaşlar.
iki yüz yirmi yedi, iki yüz on yedi ve iki yüz yedi bizim sırası ile desteklerimiz. iki yüz yedi özellikle korunması çok önemli. Bunun altına gitmesi halinde biraz daha yapı bozulmaları olacaktır. Direnç bazlı baktığımızda da iki yüz yetmiş dört ara bir direnç, iki yüz doksan bir bizim daha, e, kapsamlı kalıcı bir direncimiz. üç yüz yedi ve üç yüz otuz bölgeleri tekrar önümüzdeki dirençler. iki yüz doksan birin kırılması halinde dediğim gibi, e, yeni zirveler, yani üç yüz otuz bir bölgesinin, e, biraz daha güçsüzleşmesini beklerim ben. iki yüz doksan birin üzerine çıkıp ve burada kalıcılık sağlayabilirsek. Kalıcılık önemli tabii iki gün. Böyle demiş olalım, böyle söylemiş olalım. Benim kaçırdığım, ettiğim, hatırlayamadığım bir şey varsa lütfen bana, e, gerek buradan YouTube üzerinden gerek Twitter üzerinden yazın, söyleyin merak ettiğiniz bir şey veya. Ben şimdilik bugünlük böyle söylemiş olayım. Herkese iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere diyelim.